Merhaba, bugünkü incelememize hoş geldiniz. Elimizdeki kaynak bir W News haberi. İran ve İsrail arasındaki gerilim artınca İran vatandaşlarının Türkiye'ye geçişlerinde bir hareketlilik başlamış.
Evet.
Bugün işte bu kaynağa yakından bakacağız. Özellikle o yaklaşık 600 kilometrelik İran-Türkiye sınırında neler olduğunu odaklanacağız. Senin için bu haberdeki en kritik noktaları, belki şaşırtıcı detayları çıkaracağız. Şimdi temel mesele şu galiba, insanlar hani olası bir saldırı korkusuyla İran'ı terk ediyor gibi görünüyor.
Evet, bir endişe var belli ki.
Ve Türkiye'nin İran vatandaşlarına sunduğu o 90 günlük vizesiz kalış hakkı, burayı bayağı popüler bir hedef haline getiriyor anlaşılan.
Hı hı.
Kaynakta şeyden bahsediliyor, Tahran sokakları boşalmış, birçok kişi şehirden kaçmış.
Evet, bu önemli bir detay. Yani durumun ciddiyetini gösteriyor biraz da.
Bu da herhalde sınırdaki hareketliliğin ana nedenlerinden biri.
Tabii, tabii. Şunu da eklemek lazım. Türkiye'de sınır güvenliğini arttırmış durumda.
Evet, haberde o da vardı.
Yani bölge ülkeleri özellikle Suriye Savaşı'nın etkilerini unutmadı. O yüzden olası bir hani ani göç akınına karşı daha hazırlıklılar.
Anladım.
Gerçi yetkililer şimdilik böyle olağan dışı bir durum yok diyorlar ama yine de tedbirler alınmış. Bu sınır normalde de zaten işlek biliyorsun, İranlı turistler, çalışmaya gelenler falan.
Doğru, zaten hareketli bir sınır.
Ama mevcut durum farklı bir gerilim katmanı ekliyor tabii.
Kaynaktaki insan hikayeleri hani durumu daha netleştiriyor sanki. Mesela bir İranlı anlatıyor, savaş korkusuyla İsfahan'dan yola çıkmış, İstanbul'a gelmesi tam 28 saat sürmüş.
İnanılmaz.
Ve muhtemelen bir 24 saat daha yol olduğunu söylüyor. Yani 50 saati aşkın bir yolculuk.
Çok zorlu.
Başka bir aile var, onlar önce İran içinde kuzeye akrabalarının yanına kaçmışlar. Sonra Türkiye sınırına yönelip Van üzerinden İstanbul'a, oradan da Paris'e uçmayı planlıyorlarmış.
Vay canına. Yani bayağı uzun ve meşakkatli planlar bunlar.
Bu kişisel yolculuklar hani durumun aciliyetini gösteriyor gibi, değil mi?
Kesinlikle ama şeye bakınca, yani sınırdan geçenlerin profiline biraz daha yakından bakınca durumun tek bir nedene indirgenemeyeceği de anlaşılıyor.
Nasıl yani?
Şöyle, muhabir gözlemlemiş, gelenlerin bir kısmı aslında çifte vatandaş ya da yabancı pasaportu olan kişiler.
Aa, ilginç.
Evet, yani bunlar aslında İran'a aile ziyareti için gelmişler ama sonra İsrail saldırıları başlayınca uçuşlar iptal olmuş ve
Anladım, mahsur kalmışlar bir nevi.
aynen öyle, karayolunu kullanmak zorunda kalmışlar. Yani bir grup böyle hani mahsur kalmış diyebiliriz. Ama tabii diğer yandan Gerçekten korkuyla kaçanlar da var. O Tebrizli genç kadın mesela 25 yaşında.
Evet, o hikaye de vardı.
İsrail saldırılarında asker olan kuzenini kaybetmiş. Çok korktuğu için hani kendini daha güvende hissedeceğini düşündü. Türkiye'ye gelmiş. İran'da internetin de çok kısıtlı olduğunu söylemiş.
Bu da önemli bir detay, iletişim zorluğu.
Tabii bilgi almak, haberleşmek zorlaşıyor. Yani bu iki farklı grup, mahsur kalanlar ve gerçekten korkuyla kaçanlar, sınırda yaşananların farklı yüzlerini gösteriyor aslında.
Peki, bir de işin ilginç bir yanı daha var. Tam tersi yönde bir hareketlilikten bahsediyor kaynak.
Evet, o da çok dikkat çekici. İstanbul'dan kalkan bir uçak, İran'daki aileleri için endişelenen İranlılarla doluymuş. Yani risklere rağmen evlerine dönmek istiyorlar. Aynen. Hatta bu geri dönüşler için ek otobüs seferleri bile konmuş İstanbul'dan ve sınır bölgesinden.
Bu durum bize ne anlatıyor peki? Yani bir yandan kaçış, bir yandan dönüş.
İşte bu çift yönlü hareketlilik çok çarpıcı bence. Bir yanda güvenlik arayışı var, kaçış var. Diğer yanda aile bağları, aidiyet duygusu.
Ağır basıyor demek ki.
Evet, bazıları için ağır basıyor ve tehlikenin içine doğru gitmeyi göze alıyorlar. Bu da durumun ne kadar hani kişisel ve karmaşık olduğunu gösteriyor. Resmi rakamlar konusunda henüz bir netlik yok. Türk yetkililer de şimdilik sınırda olağan dışı bir yoğunluk olmadığını vurguluyor.
Hı hı.
Ama bu demek değil ki durum sakin. Her an İran'daki gelişmelere bağlı olarak tablo değişebilir. Yani çok değişken bir durum söz konusu.
Anlıyorum. Yani özetlersek bu sınır hattı şu anda hem korkuyla kaçışların, hem koşullar nedeniyle mahsur kalanların, hem de endişeyle ailelerinin yanına geri dönenlerin kesiştiği bir nokta olmuş durumda.
Tam olarak öyle.
Peki, tüm bunlar senin için ne ifade etmeli? Yani dinleyicimiz için.
Bence burada asıl dikkat çeken şey bu jeopolitik gerilimlerin bireyler üzerindeki doğrudan ve çok katmanlı etkisi. Yani korku, yorgunluk, o zorunlu tercihler hepsi bu sınır hikayelerinde iç içe geçmiş durumda.
Evet.
Türkiye'nin stratejik konumu ve artan teyakkuz hali de tabii ki önemli bir faktör. Ama belki de en ilginci, dediğin gibi bu hareketliliğin tek yönlü bir kaçış olmaması. Aynı rotayı tersine işleten motivasyonlar da var.
Evet, bu çift yönlülük ilginç.
Bu da bize kriz anlarında insan davranışlarının ne kadar çeşitli, ne kadar farklı olabileceğini gösteriyor aslında.